Yeter bu kadar yürüdüğün dedi. Yeter bu kadar dedi yürüdüğün. Islatırım sonra dedi. Dön. Dön dedi evine. Dön dedi. Evet, yağmur geliyor. Karşı taraflar karşı taraflar güneşli gibi görünüyor ama buraya tekrardan yağmur geliyor. Eve dönme saati geldi gibi. O zaman biz de evimize gidip artık tavuklarla mı ilgileneceğiz ya da kedilerle köpeklerle mi ilgileneceğiz? Onları yapacağız bakalım. Yağmurda ıslanıp hasta olmanın anlamı yok. Çünkü geldi mi bardaklar boşanır gibi geliyor. Son zamanlarda öyle bir durum yaşıyoruz. Haydi bakalım, istikamet house.